Herkesi hapse sokun. İçeri giriyorum. İçeri giriyorum. Tamam, kovalıyorum. Adam var. 3 deyince giriyoruz. Ses çıkarmayın. Telsizleri kapayın. Ses duymasınlar. Kapıyı kırdınız. Kırdığınız an giriyoruz. Tamam, merdivenden çıkıyorum. Girin. Girin. Of, işe gitmem lazım ya. Neyse, tek başılık tek odalık evde de yaşanmıyor. Nasıl gidiyor Mehmet? Manyak mısın Mehmet sen? Nasıl giyindin böyle? Parti mi vardı akşam? Herkes bizim eve toplanmış ya. Parti de yapmadım. <clears throat> Vallahi tek odalık evde yaşanmıyor söylüyorum. <clears throat> Beyler işe gideceğiz biliyorsunuz. Herkes yani yemek falan yedi değil mi? <clears throat> Dün bayağı yorulduk. Yani yine zorlanacağız ama yani şu uyuşturucu çetesini çökertmemiz lazım. <clears throat> Biz gizli ajanız şu an yani. <clears throat> Gizli görevdeyiz. Normalde herkes ismimizi bilir de yani. Şu an suratımızı falan göstermeyeceğiz. Şuraya ev yapalım. Ev yapalım kazandığımız şeylerle. Herkese tek kişilik oda yaptım. Artık yan yana olmamız lazım. Çünkü yani silah odası falan yapacağız. Operasyonlara falan gitmek için mesela gizli odalar falan yapmamız lazım. Yani uzaktan olmuyor bu işler. Maalesef biliyorum da tek kişilik odada kalacaksınız ama yani sadece bu operasyonda yeter bence hepimize. Ben zaten genelde de böyleyim. Tek geziyor, ay tek odalık evde yaşıyor. Acıktınız mı? Neyse gidelim bari.
Komutanım, uyuşturucu çetesine gideceğiz değil mi?
Evet ama yani hemen toplantılarına baskına gitmeyeceğiz. İlk önce onların adamlarını falan şey yap yakalayacağız. Ondan sonra şey yap hep birlikte onlara baskın yapacağız.
Şimdi gidelim yavaş yavaş.
Komutanım ben şey Ahmet'e falan haber verdim. Hepsi geliyor arkadan. Çok kişi gidelim. Belki tuzak olabilir.
Tamam ama şey herkes yani arkamızda olsun, telsizde olsun. Yaklaşacağımız an telsizi kapatacak herkes, öyle baskına gireceğiz. Tamam, herkes içeride mi? Sen adam orada. Adam orada, ciddiyim. Silah almaya gidiyor. Kapıda dursun iki kişi. Kapıda dursun. Yakalayacağım. Elektroşok attım. Bayılması lazım şu an. Adam halay çekmeye başladı. Bunun devrelerde sıkıntı var. Kaçıyor. Tamam, bizim eve doğru giriyor. Tam bunu götürün hapse. Bunu girsin içeri. Tamam, siz buradakilerle konuşun. Aha, tekrar kaçıyor abi, tutamadınız mı bir adamı? Ezdim. Hafif çarptım. Alın götürün bunu. Patronları değil bu şu an yakaladığımız. Götürün abi. Silah odasına falan buradaki silahları alın. Gerekirse patlatın evi. Tam ben nereye arıyoruz şu an? Burada olabilir mi diyorsun?
Burada değil komutanım, şey ilerideyim. Ben telsizdeyim şu an. Hala. Her çocuklar yani şeyleri sorguya alın adamları. Şu evi bir inceleyelim ne olur ne olmaz diye ya. Belki buradadır. Evi kontrol edin, arayın full. Full arayın. Ses dinleyici falan hiçbir şey olmasın. Boş galiba. Boş komutanım.
Tamam çocuklar, evi iyice arayın. Ben buraya arama ekibi göndereceğim. Biz çıkalım şu an. Nereye gidiyorsunuz oğlum? Tünel. Bunların arazisi bura diye biliyorum ben. Galiba evet bura. <clears throat> Şu bunlar bura mafya mahallesi galiba. Her yani ne kadar sıkıntı varsa buradan çıkıyor. Ya, suya düştüm ya. Aa evet, adam orada orada. Şş, orada.
Kapıyı açın. Bak telsizleri kapayın. Kapıyı açtın. Açtığınız an giriyoruz. Kapıyı açın. Tamam. Yukarı çıkıyorum. Çık çık çık. Çık. Şş, kaldırın elleri. Tutun çocukları tutun. Adamları tutun. Herkesi tutun. Ya bunlar bizdendi. İhanet edenler var. Onları da sorguya alın. <clears throat> Neredeler? <clears throat> Tamam yakaladık.
Komutanım yakaladık. Telsiz şu an çok dolu. Telsizi kapatmalıyız komutanım. Dinliyor olabilirler. Herkesi yakaladık bu arada.
Telsizi kapayın. Herkes çocuk yani suçluları arabaya bindirin götürelim. Götürelim gelin. Hapishaneye götürelim gelin. <clears throat> Gidelim. İçeri getirin. İçeri götürün. Polis falan. Tüm ihanet edenleri içeri götürün. Tamam. Komutanım. Ben haber veriyorum herkese. Biri suya düşmüş ya. Çıkarın şunu. Tamam açın içeri sokun. Mafya lideri bu. Bu değil mi?
Mafya lideri ortada. Şu an hapishaneye götürüyoruz. Komutana haber verin.
Sorguda şu an değil mi herkes? Evet. Evet herkes sorguda şu an. İzleyin. Oha hapishanede dans ediyorlar. Manyak mıdır nedir bunlar ya? Her yani üzerlerindeki eşyaları alın, arayın. <clears throat> Güzel operasyon oldu. Koca çeteyi çökerttik arkadaşlar. Bu ne ya? Bunu evine gönderin. Bu suçlu değildi ki. Söyleyin daha da girmesin bilip bilmediği yerlere. İnceleme yapın. Bu eve inceleme yapın. Ya şunu çıkartın dışarı çıkartın. Manyak mıdır nedir? Gece gece geziyor.
Işıkları... <clears throat> Neyse sokun, bunu da hapse sokun. Biz uyardık, uyarımızı yaptık, dinlemediler. Çıkıyorum dışarı. Herkes ışık alsın, bir tane öyle gezelim. Nereden çıksak ya? Her üzerine tarama yapın. Üzerinde bir şey var mı diye tarama yapın. Sonra da zaten koyun hapise, dursunlar orada. Mahkemeye çıkarlar. Aha, aha kaçtı. Duvardan kaçtı. Kaçıyorlar. Dünyanın en saçma olayı oldu, evet. Yakalayın, kaçak var bir tane. Duvarı patlattı. Üzerine iyice arayın dedim size. Niye bomba olduğunu fark etmediniz ki? FBI open the door. Nasıl gitsek ya? Yakaladınız mı adamı? Tamam, onu alın alın. Arabayı alın. Niye kaçıyorsun? Alın bunu, götürün hapishaneye. Hapishaneye götürün onu. Ya şu adam da dilenci midir? Hapishaneden çıkartmasaydınız keşke. Herkes yani suçları herkes hapiste değil mi? Herkes içeride. Herkes içeride. Aha, beni de koydular içeri. Çıkartın beni. Heh, tamam. <clears throat> Aha, kaçak var. Abi. Yakalayın. Yakalayın. Tam bu bizden bilgi alıyordu. Demek pizzacı kılığında bilgi alıyorsun ha. Götürün bunu da. Ya bu yeşil kafa niye burada ya? Allah'ım ya. Sen polis mi olacaksın ha? Şu palyaço kafayı götürün. Adamı da alın. Adamı da alın, pizzacıyı. Onu da götürelim.
Arabaları yavaş yavaş içeri sokun. Vurmayın birbirinize ya. Tamam, bunu da koyun içeri. Adam tüm suçluları götürün içeri. Bu hala pizzacı zorluk çıkartıyorsa elektroşok verin. Tamam, gir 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 pizzacı. Gir pizzacı. Tam burada işte oynasın da eğlensin burada. Manyak mıdır nedir ya? Niye dinliyorsa bizi. Onun üstünü de arayın söyleyeyim.